Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz. Bugün
Bugün vurduğunu al challenge'dayız. Cezalarımız ve ödüllerimiz var.
cezalarımızı,
Aynı anda konuşmaya gerek yok. Mekanizma şöyle. Böyle demir şeylere, ne denir buna? Demir şeyler var işte. Bunlara iple beraber şunları astık. Üçer tane, iki tane şey demirden şeylerimiz var. Üçer tane astık böyle. İçlerine de kağıt yerleştirdik. İçinde cezalar ve ödüller var.
cezalar ve ödüller.
Söylemeyelim ceza ve ödülleri. Video esnasında görürsünüz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Beyza da olacak, Mertcan da olacak. Ben de çekeceğim. Şutlarımızı çekeceğiz. Birer birer. Toplamda 3 ceza ve 3 ödül var. Bakalım en kötü cezayı ve en iyi ödülü kim kazanacak? Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu gördüğünüz noktadan bu kadar bir mesafe koyduk araya. Kural şu. En fazla 3 tane o sembollerden vurma hakkımız var. Herkes birer birer çekecek. Bakalım başımıza neler geldi. Hadi başlayalım. İlk penaltıyı Mertcan çekiyor. Hadi Mertcan, sana güveniyorum kardeşim. Olmadı. Arkadaşlar sıra Beyza'da, bakalım vurabilecek mi? <laughs> Arkadaşlar şimdi sıra bende. İnşallah vurmayı planlıyorum. Vuramadı bunlar ya. Tamam hadi. Vuracağım ama bu sefer ha. Nereye attım lan? Şimdi sıra Mertcan'da tekrardan. Hadi bakalım Mertcan. İnşallah bugün vuracağız. Sıra Beyza'da, hadi vur bakalım Beyza, vurabileceğim mi bakalım. Yine vuramadım. Bu sefer vuracağım.
Evet arkadaşlar, şu an Ümitcan'da sıra.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Bu sefer vuracağım. İyi izle bak şimdi. Onu... Hadi Mertcan. Ah be, çok yakında. Şimdi sıra Beyza'da. Hadi Beyza vur bakalım. Videodan önce alıştırma mı yapsaydık acaba? Hep hedefimiz burası, fark ettin mi? Şurada ne var acaba? Ama ben buraya vuracağım yine. İnşallah vuracağım bu sefer. İnşallah. Haydi. Ya! Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı.
Göster, kamerayı göster. Kamerayı göster. Göster abi.
En kötü ceza bana geldi ya. En kötü ceza bana geldi ya. Arkadaşlar.
Görüşmek mi?
Arkadaşlar. Karışımı hiç geldi. Amına kodumun karışımı. Ver.
Bunu geçeyim ben.
Arkadaşlar bu karışımda ne olduğunu merak ediyorsunuz. Bir flashback alalım. Videomuzda kullandığımız karışımı şu şekilde yaptık. Tek tek gösterelim Beyza. Şimdi arkadaşlar 5 tane ben malzeme seçtim. 5 tane Beyza, 5 tane de Mertcan malzeme seçti. Kanka sen 4 tane seçmişsin. Yok lan yok. Saralıyı sen yanlış yere koymuş. Tamam. Herkes 5'er tane malzeme seçtim. Bunları bu gördüğünüz malzeme bardağa teker teker koyacağız. Su, şeker, bal, tuz, salça. Bunlar benimkiler. Beyza'nınkiler de bu ketçap, üzüm sirkesi, mayonez, karabiber ve elma sirkesi.
Sirke.
Mertcan karabiber, biberiye turşusunun kabına ne koymuşlar? Kekik mi ne?
Abi pul biber, pul biber.
Ha, pul biber, süt, limon suyu, bu da saralle.
Limon suyu. Saralle.
Böyle malzemelerimiz var. Evet, flashback'imizi aldık ve karışımın içinde ne var ne yok gördük.
Ben bunu.
Çok iğrenç karışımların maddelerimiz vardı. İnşallah bugün hastaneye kaldırılmayacağım. İnşallah ölmeyeceğim. Oğlum bana niye geldi bu? İlk vurana gelirse böyle var işimiz var ha.
İlk bana ne?
Bak dolu dolu bir yudum içeceğim. 3 yudum olarak sayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Yakından çek de içtiğim belli olsun. Bu içine kattıklarımız aklıma geliyor ya.
Lan oğlum işte olacak.
Ya dün akşam dua da ettik la Mertcan'la. İnşallah bize gelmez de Beyza'ya gelir diye Allah.
Ben daha size tuttu.
Beyza buradaki şeyleri vuracak da.
Burnunu kapat mı?
Bir.
Burnunu kapat. Burnunu kapat öyle iç.
Arkadaşlar her türlü sirkeyi koyduk bunun içine, sirkeden geçilmiyor ya. İçiyorum arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır etsin. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kusarım ha, vallahi kusarım. Çıkın buradan. Kusarım. Kusarım.
Baba.
Oğlum içeceksin işte.
Ya.
Sen iç.
Ya.
Ben vurmadım ki.
Ya niye onu vurdum ki ben? Vurdum diye sevindiydim abi de. İçiyorum. İyi bak, iyi bak Beyza.
Tamam tamam.
Güzel mi?
Evet süper.
Acı güzel mi? Ağzım yanıyor lan. Bu ne? Ah, ah, ah. Arkadaşlar cezamı çektim. En kötüsü de bana geldi. Lanet olsun ya. Şimdi sıra Mertcan'da. İnşallah ona da bir ceza gelir. Hadi başlasın. Vursun topu.
Ay.
Yok Mertcan, karavana. Arkadaşlar şimdi sıra Beyza'da bakalım. Vurabilecek mi? Vuramadı. Arkadaşlar Beyza vuramadı, sıra tekrar bende. Ya! Yine vurdum. <laughs> Hadi bismillah. Arkadaşlar hemen açmayacağım. Dur. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kardeşim aslında bundan sonraki cezalar çok kötü değil. Yes! Bunu videonun sonuna saklıyorum arkadaşlar. Ödül geldi. Ödül de şu. 2 dakika boyunca istediğimi yaptırabiliyorum arkadaşlarıma. Siz de görmediniz değil mi?
Oha.
Size de göstereyim de inanın bak. 2 dakika boyunca istediğini yaptır. Bu cezanın acısını şimdi böyle çıkartacağım sizden. <laughs> Mertcan vurabilir misin sence? Artık vur da. Hep ben vurdum hadi.
Ben de vuramıyorum.
Hadi bismillah. Ha, lütfen vur lütfen.
Allah'ım sana geliyorum.
Hadi bismillah.
Yarabbim.
Vur. Hadi ceza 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 ceza.
Bozuk.
Bozuk Türk kahvesi iç. <laughs> İç.
Üstünü vazgeçtim.
<laughs>
Allah'ım.
İç. <laughs> Bir yudum iç lütfen iç. Lütfen iç.
Çek çek çek.
Çekeceksin. İç. Kötü değil değil mi? Ama acı acı. Yut yut onu, yut onu. Onu yut.
Yutacaksın yutacaksın.
Onu yutacaksın, onu yutacaksın.
Yutacaksın yutacaksın.
Onu yutacaksın. Az bir şey yut, az bir şey yut. Yutamıyor mu? O zaman tükür. Nereye gidiyorsun? Çok mu kötü lan? Oğlum kustun mu lan? O ne? Oha o kadar içmiş miydin? Ne? Arkadaşlar Beyza da cezasını çekti. Şu an 2 ödüle bir ceza var. Hadi bakalım bu sefer ödülü vurmayı planlıyorum.
Şu an bir söyleyeyim mi? Çok güzel ağzımda kahve tadı var. Normal Türk kahvesi tadında. Çok güzel kahve tadı. Ama işte öyle su da içersen midem bulanır.
Bir de bozuk olduğu için kötü oluyor. Zaten Türk kahvesinin tadı acı olduğu için.
Ama şu an çok güzel.
Neyse hadi başlayalım.
Bir de su da soğuktu. Hadi vuruyorum.
Abi böyle durdukça acı olmaya başladı. Ben de tükürdüm.
Hangisini vurayım? Hangisini vurayım?
Şu şeyi siyah.
Yukarıdakini mi?
İkişerli olan yerli var.
Ben alttaki şunu vurmak istiyorum.
İkişer.
Tamam tekli olalım mı?
Arkadaşlar yine vuramadım. Şimdi sıra Mertcan'da tekrardan. Hadi bakalım.
Aha.
Olmadı be. Arkadaşlar şimdi sıra tekrardan Beyza'da. Hadi bakalım Beyza.
Haydi.
Beyza vur. Şimdi bakalım vurabileceğim mi? Hadi bismillah. Çok güzel. Hadi Mertcan sana güveniyorum. Haydi. Olmadı be. Haydi Beyza. Sana güveniyorum. Haydi. İlk defa vuracak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vurursa yok. İkinci kez vuracak. Doğru. Vuramadı.
Tamam.
Vuracağım. Haydi bakayım Mertcan. Hadi bakalım. Oo! İlk bunu vurduğu için bunu seçiyor Mertcan. Hadi.
Kolamı getirin lan.
Çocuk kolayı aldı. Göster kameraya tekrardan. 1 litrelik kola.
Allah belasını versin.
Hayırlı olsun. Haydi Beyza. Hadi cezayı bul lütfen ceza. Bu neydi şimdi?
Arkadaşlar başlattım.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şunu da gözümle. Vallahi şunu da gözümle. Şunda ödül. Onda cips var.
Oh, altından altından alt. Haydi Mertcan, haydi Mertcan. Aslanım benim. Ay al da lütfen ceza.
Ya ne olur tarçın gelsin ya.
Lütfen şu cezayı. Tarçın inşallah.
Tabii ki de. Tarçın.
Tarçın cezası. Mertcan tarçını yedim Mertcan.
Ye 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 ye.
Mertcan tarçını yedim. Dur dur şunu yapayım. Ye. Ye. Ye.
Ye.
Buna iç demiştim, buna da ye dedim. Haydi.
Yiyecek mi?
Yok yok. Ağzından alacaksın. Ağzına bekleteceksin. Biraz yutmaya çalış. Hafif yutmaya çalış. Kokusu çok güzel ama. Yutmaya çalış biraz. Ha, yutmaya çalışsana. <laughs> Arkadaşlar sona cips kaldı.
Tarçının sonu. Tarçının sonu. Şimdi çok güveniyorum.
Haydi haydi Beyza.
Allah'ım lütfen cips benim olsun lütfen.
Yapamazsın inşallah. İnşallah.
Allah.
Senden sonra sıra bende olduğu için ben vuracağım. Haydi bakalım Beyza Nur. İnşallah vuramazsın. Haydi bismillah. Oo, gördünüz mü? Arkadaşlar bak size yemin ediyorum.
Ben gel.
Onu ben vuracağım.
Tamam.
Onu ben vuracağım ya.
Tamam.
O benim. O cips benim.
Vurmasın. Vurmasın.
Oradaki cips, orada duran cips var ya, o benim.
Vurmasın. Vuramasın.
Haydi bismillah.
Vurduramasın.
O cips benim kardeş.
Başlattın mı?
Hayır benim.
Evet. Beyza neyi vuruyor ya? Beyza yürü git.
Cips benim.
Yürü git Beyza, yürü git. Vuramaz. Vuramaz. Vuramaz.
Beyza şans sonunda bu.
Hadi Beyza. Haydi Beyza vurama lütfen. Oh. Haydi bu cips benim.
Sana ne yapayım?
Bu cips benim. Ya! Bu cips ben de demedim mi? Size yemin ediyorum derim ama vuramadım. Ondan sonraki atışımda vurdum. Ama kocaman yazmışım bir de. Bir cips. Reklam yapmayalım. Evet, Cheetos. <laughs> Reklama gerek yok. Artık bu benim.
Benim de kolam var.
Kanka ne yapalım biliyor musun? <laughs> Kolayla cipsi beraber yiyelim, olur mu? Ben sana cips vereyim, sen bana kola ver.
Ah, tamam. Tamam. 5 saat kaldı.
Şimdi arkadaşlar son olarak
Yok daha 1 3 2 ver.
bu burada kalsın. Son olarak bunlara yapacağım bir tane
2 dakikalık.
Ne yaptım
2 dakika boyunca istediğini yaptır cezası vardı.
Evet. Mertcan yandı.
Benim ödülüm.
Yandı yandı.
2 dakika boyunca bunları istediğimi yaptırabiliyorum.
La gel.
Birini başlatıyorum, yapmazlarsa ayrıyetten bir ceza olacak. Hepsini yapmak zorundalar. Sürenizi başlattım. Başladım lan süre.
Hadi ne istiyorsun?
Başladı.
Ne?
Beyza bana bir bardak su getir. Koş. Koş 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 koş. Mertcan. Cipsi getir. Koş koş. Cipsi de getir.
Bana da yaptı.
Sen de mi istiyorsun? Olmaz. Getir cipsimi. Mertcan cipsi geri götür. İstemiyorum. Vazgeçtim, geri getir. Evet, 22 saniye oldu. İstemiyorum, boş ver canım, çek. <laughs> Beyza suyum nerede kaldı? Geldim. <laughs> Son 1,5 dakika. Güle güle kullanırım ben bu süreyi. Şimdiki Mertcan. Sana bir şamar atabilir miyim? Tabii ki de atabilirim lan. İstediğimi yapabiliyorum. Aslanım, aslanım benim. <laughs> Suyum geldi. Beyza cipsimi getirsene.
Nasıl ceza?
Ha, suda buz gibi.
Ya Allah.
Anne.
Geri götür.
Da yaptı. O tabi bana da
Hizmetçi mi biz ya?
Yok. Kölemsiz.
O da bana da bir şey yaptı.
Köleciler.
Beyzanur. Al şu şeye çık. Oradan geri gel, tamam mı? Yürü koş. Koş koş.
Nereye yürüyor merdivene?
Koş. Ha.
Bu da abi.
Bu ne ya?
Bu da abi.
Ceza.
Bu da abi ya.
Cipsimi getir.
Oğlum bak.
Bu da abi.
He.
Ya ben ne ya?
Olmaz. Geri götür.
Ya ben hiçbir şey yapmadım ki ben.
O ben.
Bardağımı geri götür.
Nereye?
Eve.
Teyze.
Ha sen şey yaptın mı?
Evet.
Köpeğe bir şamar at gel. Köpeğe şamar at gel. Koş.
El mi süreyim ona?
Evet. Yürü.
Köpek ya.
Arkadaşlar son 20 saniyeleri. Ben görmedim. Ben görmedim. Bir daha at.
Tamam tamam.
Görmedim, bir daha at. Mertcan cipsimi götür tekrardan.
Abi anne ben hep cipsim yapıyor.
Tamam. Köpeğin bacağını dalamış ya.
Başka bir şey de yapmıyor.
Olsun.
Bacağı.
Tamam, bitti.
Köpeğin bacağını dalamış mı köpek?
Bitti.
O bizim
Süre bitti mi?
Bitti. 2 dakikanız bitti.
müşterilerimiz. Üçüncü öyle. Allah'ım nereye?
<laughs> Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler.
Ben en kötü ceza.
Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı ve kanala abone olmayı, şuradan kanalımıza abone olabilir ve Mertcan'ın kafasında çıkan videoları tıklayarak da diğer videoları görebilirsiniz. Çok güzel bir video oldu. Ben 2 ceza ve 1, yok 2 ceza değil lan, 2 ödül 1 ceza. Mertcan 1 ödül 1 ceza. Beyza ise 1 ceza aldı sadece.
Like et.
Ve videomuz burada son buluyor. Bay bay.